Adem'in varisine selam olsun. Nuh peygamberin varisine selam olsun. Allah dostu İbrahim'e selam olsun. Selam olsun.
Arkadaşım neredeydin? Sabaha kadar korkudan hiç uyuyamadım.
Yusuf zorluklara göğüs germeli ve eski rahat yaşantısından sıyrılıp kendini sıkıntılara alıştırmalı.
Yusuf bu kuyunun dibinde mi zorluklara göğüs gererek olgunlaşacak yani, söyler misin?
Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Yusuf bir tohum gibi önce toprağın bağrında bir süre kalmalı. Daha sonra filizlenip serpilerek yavaş yavaş oradan çıkmalı.
Bir gün bu kuyudan kurtulacak mıyım?
Çok yakında. Sana kurtuluş müjdesi vermek için geldim.
Babam dünya mümin için kuyu gibi karanlıktır derdi.
O halde senin için önemli bir değişiklik yok. Kuyunun içi de dışı da aynı.
Ben babamı çok özledim.
Sevgili babandan ayrısın ama burada eşi benzeri olmayan Allah'la baş başasın Yusuf.
Zavallı babam. Durumu nasıl?
Sevdiğini yitiren birinin durumu nasılsa o da aynen öyle. Yakındır. Sana kurtuluş müjdesi vermeye geldim.
Yusuf! O ağacın yanında suyu tuzlu olan bir kuyu var. Oraya bakmayacak mısınız?
Biliyorum. Kimse koyunlarını oraya götürmez. Gidelim.
Hala kuyuya doğru gitmediler.
Tertemiz yaratışlı Yusuf uyumak istemiyor mu?
Dün gece hiç uyumadım. Çok uykum geliyor.
Allah'ın iradesi başka bir yönde tecelli edecek Yusuf, merak etme. Beni dinle ve uyu. Uyanık olmamalısın. Rahat uyu Yusuf.
Her yere baktık. Kuyunun içine de bakalım. Ne de olsa çocuk oynarken içine düşmüş olabilir. Yusuf! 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 Çok derin. Bak dibi görünmüyor.
Allah'ın iradesi başka bir şey Yusuf. Uyanmamalı ve babanın kucağına geri dönmemelisin.
Çok şükür onu bulamadım.
Yusuf'a ne oldu? Niçin cevap vermedi? Yoksa Yusuf'un başına bir şey geldiyse hiçbirinizi yaşatmam.
Yusuf!
Bunun hesabını vermelisiniz.
<laughs> Peki nasıl? Söyleyebilir misin?
Eve dönünce göreceksiniz.
Eve döneceğinden emin misin?
Sizden her şey beklenir. Ellerini kardeşlerinin kanıyla kirletenler, diğer kardeşlerinin kanıyla niçin kirletmesinler? Daha da ileriye gidip babalarını bile ortadan kaldırırlar.
Sanki bu olayda hiçbir katkın yokmuş gibi konuşuyorsun.
Eve vardığımızda babamıza Yusuf'u ondan ayırma planının kime ait olduğunu söyle.
Yusuf!
Ben yaşıyorum.
Yusuf! Yusuf yaşıyor. Sesi duyuluyor.
Yusuf! Yusuf sen misin?
Uyuyordum.
Evet. Niçin cevap vermiyordun?
Uyuyordum.
Ne yapıyorsun?
Hayvanlarla beraber oturuyorum.
Sana bir zarar vermediler ya. Her şey yolunda mı?
İyiyim ama biraz karnım aç.
Yakala. Sana biraz yemek getirdi.
Babamın durumu nasıl?
İyi değil. Sabredeceğini söylüyor. Ama durumu hiç mi hiç iyi değil.
Dua edin ben de sabırlı olayım. Babamdan uzak kalmaya nasıl dayanacağımı bilemiyorum. Şimdiye kadar ondan bir an bile ayrılmamıştım.
Allah Yakup peygambere sabır versin.
Ne yazık ki size Yusuf peygamberden bir haber getiremedik.
O Kenan diyarında değil. Olsaydı muhakkak bulurduk onu.
Allah size bu iyiliklerinizin karşılığını verecek. Doğrusu bu kadarını bile sizden beklemiyordum. Dua edin ki Allah Yusuf'umu bana geri göndersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.